Merhabalar efendim. Çok şükür yine beraberiz. Bugün sizleri Türkiye'nin mülk ve iktidar yapısının geniş ve ayrıntılı bir tarihiyle buluşturacağım. Kitabımızın adı Kısa Osmanlı Türkiye Tarihi, yazan Kudret Emiroğlu. Elbette Osmanlı ve tarihsel gelişimi üzerine tarihçilerin oldukça çoğalan kitapları ve makaleleriyle düne ait ne varsa öğrenme tutkumuzu biraz da olsa tatmin etmeye başladık. İnsan nerede başladığını, nereden geldiğini bilmediği her konuda biraz çaresizce bol hatalı tercihler yapabiliyor. Önünüze gelen şeyin aslında ne olduğunu bilemiyorsanız o günkü bilgileriniz ve gözünüze görünen tarafı ile değerlendirirsiniz ve bu da birçok yanılmalara neden olabiliyor. Özellikle tarih konusunda çok büyük zorluklar çektik. Tarihsel anlatımlarda belgeler yerine hislerin kullanılması ve ideolojik sonuçlar için bir dayanak haline getirilmesi tarihsel hakikatlerin göz ardı edilmesine neden oldu. İnsani olarak değerlendirilmesi gereken hatalar dünyanın sonu gibi sunulunca da tezler ve antitezler büyük katliamlara neden oldu. Şimdi artık bütün bu aklımızı yönetme alışkanlığının dışına çıkarak farklı tarihsel alanlarda farklı insanların belge ve kayıtlara dayalı anlatımlarına kulak verebilmenin yolunu bulma zamanı. Kısa Osmanlı Tarihi, Türkiye Tarihi, olup bitenlere biraz farklı açılardan bakma özelliğine sahip bir çalışma. Kitap çarpıcı bir tespit ile başlıyor. Türkiye siyasetinin ve siyasi tarihinin bir ikilikler tarihi, gerici, ilerici, dinci, laik, devletçi, seçkinci, gelenekçi, popülist, sağcı, solcu olarak anlatısı Osmanlı modernizm tarihinin anlatısıdır. Bunun devamıdır ve yalnızca modernizm kurgusunu ve onu yalanlamayı bilenlerin anlatış ve anlayışlarından ibarettir ve yanlıştır diyor. Tarihsel kök ve değerlere ve tabii ki beraberinde gelen bütün yapılara bir anlamda açıklık da getiren bu tez, siyasal iktidarlarda olduğu gibi bilimsel üretim ve entelektüel yaşamında tarihsel olarak Osmanlı'nın devamı olduğunu hatırlatıyor yazar. Devlet açısından Devlet açısından da değerlendirdiğimizde Osmanlı'dan Türkiye Cumhuriyeti'ne geçişte elbette birçok değişim söz konusu. Ancak devam eden ve değişmeyen ana kurum yani devlet geleneği ise değişmeden devam ediyor. Bunun da tezahürü olarak yalnızca siyasal iktidara sahip olmasıyla tanımlanan devletlülerin devlet ana öznesini temsil etmeleridir. Yüzyıllık cumhuriyet tecrübemize rağmen bir türlü üzerimizden atamadığımız bu devletlü ahlakı nedeniyle her gün kanunlar bozuluyor, yapılıyor, sözde büyük değişimler yaşanıyor ama bir türlü gerçek bir değişimi tamamlayamıyoruz. Sistem gereği kısalan iktidar süreleri belki de değişimlerin tamamlanmasını engelliyor ya da bir kez devletli oldunuz mu bir daha bırakasınız gelmiyor. Öyle ya, devlette devamlılık esas ise devletlilerde de devamlılık esas olmalı. Bu tutku başımıza büyük işler açıyor ve yeni gelişmeleri, yenilenmeleri farklı yönlere sapmaya mahkum ediyor. Çünkü erki eline geçiren herkes kendisini ve devleti yenilemek yerine kendine ve çevresine alan açmakla meşgul oluyor. Bu da büyük hastalıklara ve akıl almaz sonuçlara neden oluyor. Zaten bu süre uzadı mı rahatsızlıklar baş gösteriyor. Toplum da bu kültüre sahip çıktığı ve kendisini dışarıda kalmış hissetmekten hoşlanmadığı için uzun süreli siyasal çabalara devlette olduğu gibi bürokrasi ve hatta özel sektörde bile karşı çıkıyor. Bu kısa ipucundan sonra şunu söyleyebiliriz ki kitap Osmanlı'dan başlayarak Türkiye'nin siyasi tercihleri ve bu çerçevede oluşan yapılanmaları küçük detaylarıyla önümüze getiriyor. Bir bakıma siyasal tarihimizin bugüne nasıl geldiğini bilmek ve hatta bazı olayları hatırlamak babından önemli bir temel eser. Esasen sadece üniversal tarihçilerin değerlendirmelerinin dışında başka bir açıdan daha çok insani değerlerin korunması ve anlamının topluma hatırlatılması açısından önemli bir eser. Efendim bugünlük de bu kadar. İyi okumalar diliyorum. Yeniden buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın.